Herkese merhabalar, ben Tiyenon. Bugün size nasıl GTA San Andreas'ı indirebileceğinizi, nasıl MTA'yı kurabileceğinizi ve nasıl Fox Roleplay'e giriş yapabileceğinizi çok kısa bir şekilde göstereceğim. Uzun sürmeyecek video. Zaten girebilmeniz için özel client yaptık. Alperen Bay Perper sağ olsun developer'ımız. Şimdi onun adımlarını yavaş yavaş sizlere göstererek başlayacağım. Dosyamız indi. Masa üstüne aldık. Açıyoruz dosyamızı. Bir tane daha açıyoruz ve içinde böyle bir RAR var. RAR'ı da açalım. Şifresi de şifreyi altta verdim ben size. Açalım RAR'ımızı. Dosya 500 MB bu arada. Hızlıca indirebilirsiniz oradan. Bu dosyayı masa üstüne sürüklüyoruz. GTA San Andreas'imiz bu dosyanın içinde zaten. Evet, GTA San Andreas'imiz masa üstüne atıldı ve bunlarla işimiz bitti. Şu an bilgisayarımıza GTA San Andreas yüklü. Bu RAR dosyasını silebiliriz. İkinci attığım linki ilerleyelim. Burası MTA'nın official sitesi. Download'dan basıp burada bilgisayarınız işte Windows 7'den büyükse bununla XP veya Vista ise pek kalmadı, bunu indirin. Benim bilgisayarım Windows 8 olduğu için bundan indiriyorum. MTA kurulumu zaten oldukça kolay. Güzelce takip edin, anlarsınız, zor bir şey değil. MTA dosyamız insin şimdi. MTA dosyamız indi. Masa üstüne atmamıza bile gerek yok. Açıyoruz dosyayı. Kurulum sihirbazı. İleri. Kabul. Şimdi burası MTA'yı kuracağı yer. Default bence bu şekilde default kalsın. İleri deyin. Burada bana GTA San Andreas'in klasörünü istiyor. Göz at diyorsunuz buradan. Biz masa üstüne attık. Masa üstüne gelip dosyayı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Kur. Kurduk. Çalıştırmıyoruz. Kaldır. Bitir dedik. MTA da geldi. Açmıyoruz da. Üçüncü verdiğim linkten Fox Roleplay Exe'yi indiriyoruz. Sakla diyelim. Bu normal exe olduğu için böyle bir şey yapıyor kendince. Koruma amaçlı. Açıyoruz. Uyarı geldi. Korudu dedi. Çalıştırmak istediğimiz için ek bilgi deyip yine de çalıştıra basıyoruz. Ya şimdi bu exe olduğu için böyle bir error veriyor yani. Büyük bir şirket olmadığınız sürece böyle bir error verecek. Virüs falan değil yani. Burada Discord, Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimiz var. Bunu yapan kişi Alperen Bayperper, zaten söyledim. Sunucuya gire basıyoruz. MTA'yı kendisi açıyor. Hiç karışmayın. Kendisi açsın.
MTA'yı açtı şu an. Şimdi kendisi otomatik sunucuya bağlanacak. Ona da karışmayın. Burada sunucuya bağlanır. Şu an sunucu açık değil. Pazartesi 18.00'da açılacak. O yüzden şu an bağlanmadı. Normalde buradan bağlanır. Bundan sonraki videolarda da grafik modu yapma gelecek. ENB olayı MTA'da. Bir de oyuna girdikten sonra ne yapılabilir o gelecek. Hani ehliyet alma, mesleklere başlama vesaire. Onun için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Her videodan anında haberdar olmak için. Aşağıda da tüm bilgiler var. Discord, YouTube, Facebook, şikayet grubu vesaire vesaire. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İndirip gelebilirsiniz.